Şimdi ben ne zaman oturacağım bir daha?
Yağmur yağmazsa Emir'den sonra alabilirsin uykun yoksa.
Teorik olarak evet.
Tamam.
Bakayım bir weather. Emir'den sonra tekrar yağmur gelecek gibi görünüyor ama arkadaşlar bütün yağmurları ben süremem. Değil mi? Yani sanki.
Emirhan'ı uyandıralım mı?
Erken şu an.
Benim şeyimin sonunda uyandır.
Tamam.
Senin sonunda.
Çıkışta ıslak abi, dikkat et.
Evet. Gazı açınca arkasını atabiliyor. Çıkış temiz.
Bir de normalde 3 turda ısınan lastikler şu an 5 turda falan ancak ısınıyor.
Lastikler soğuk.
Emir dikkat et ona.
Ne yapıyor bu ya?
Ona çok aldırma abi. Onun çizgisine dikkat etme. Kendi çizgine odaklan. Gitti o. O komple duvara gitti.
Hak etti. Oğlum, ne yaptım?
Şöyle aman yolun dışına gitme.
Yakıta bakıyordum da 2.99 yapıyorum. İyi.
Onu da sallama. Zaten ritmimiz güzel. Yakıt da iyi. Sıkıntı yok. Devam. Yani bu üçünü geçersin ama önde bir GT3 daha var. Ona kalacaksın. Burada çok dıştan geçmemeye çalış abi. Orada hala su birikintisi var. Atıyor orada.
Evet, az önce hissettirdi. Araba bir böyle yalpalandı.
Hı hı. İyisin. <clears throat> Bir saat sonra pist saatine göre bir saat sonra %10 oluyor.
Aa pardon. Tamam. Pardon. Yanlış yere bakmışım.
Ferrari 499P GTP aracı. Evet, aslında LMH diye geçiyor. LMH diye geçiyor. LM Le Mans'ın kısaltması. H de hibrit anlamına geliyor ama aslında yine aynı şey sonuçta, bu arabalar da hibrit. Öyle gereksiz bir farklı kategoriymiş gibi bir isimlendirme yapmışlar ama iRacing'de aynı klasmanda yarışabiliyorsun. Bu araçlar 22 F1 aracından hızlıydı sanırım, bir videoda görmüştüm. Pistten piste değişir tabii. Pistten piste evet değişebilir ama evet 2022 F1 araçlarının hızı doğru. O videoyu ben de izlemiştim. Yağmur çok durmuyor gibi. Bakalım, ben de geldim. Emir abinin dikkati dağılmasın diye ses etmiyorum. İyi yaptın. Yani yağmur gelecek ve var gibi görünüyor. Şu an yok ama gelecek yani o yağmur. O yağmur buraya gelecek. Biraz da buradan izleyelim mi? Değişiklik olsun.
Yok, gerçek saatlere denk değil o. Şöyle simülasyon tarihi ve saati var. Şu an mesela 2025'in Ocak 26'sında gelecekte yarışıyoruz pazar günü. Ve simülasyon saati gece 2:13. Gerçek saatle aramızda bayağı bir fark var. Kaza yaptık kaza yaptık. Yağmurdan kuruya geçerken ben arabayı teslim ettikten sonra maalesef Emir aslında güzel de gidiyordu ama ilk viraja girerken bir tane GT3'ün arkasında frenledi, yeterince yavaşlatamadı. GT3'e çarpmamak için kendini biraz dışarı attı. O sırada pist yeterince kurumamıştı. Sadece bir tane kuru çizgi vardı. Islak yere çıkınca araba kaydı. Sağ arka teker, kanat, lastik bariyerleri çarpıp bayağı parçalandı. 6 dakika, yaklaşık 7 dakika pitte kaldık. O da bizi liderden 5-6 tur geriye attı. Ama daha yarış uzun. 11 saat 48 dakika var. Yarısını yeni geçtik yarışın. Yani son sıraya düşüp lider kovalayacak hale gelmiştik. Geriye düştüğümüz yer üçüncülük. Hala her an her şey olabilir. Yarış devam ediyor. Biz de devam ediyoruz. Sonuna kadar da gideceğiz yani. Sağlık olsun. Sağlık oldu zaten. Aynen öyle. Yine sağlık kazandı. Nasıl boş yapıyorum ama. Uykusuzluk ve sağlık aynı anda kazanamaz. Uykusuzluk sağlıklı bir şey değil çünkü. O yüzden ya uykusuzluk kazanmıştır ya sağlık kazanmıştır. Bence şu an uykusuzluk kazandı. Yeter ki biz de podyumda bitirelim, hatta mümkünse yarışı kazanalım diye bu çabamız. Bir sürücü kaç tur kadar araçta kalıyor? Kuralı düzeni var mı? Kuralı düzeni var. Şimdi şöyle, gerçek hayatta bu tür dayanıklılık yarışlarını 3 pilot yarışıyor. Ne daha az ne daha fazla.
Lastik alıyor muyuz?
Ama iRacing'de simülasyon olduğu için burası tabii ki 3 kişinin 24 saati bitirmesi çok gerçekçi değil.
Evet. Ya ayarlarını yap. Abi pite girişe dikkat et. Pite gireceğiz.
Görürsünüz.
Eline sağlık Emir'cim.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık.
Sağ ol, haberleşiriz. Hayır, pilot değişimini yakıt bittiğinde zaten mecburi yapıyoruz. Gerçek hayatta da öyle oluyor. Zaten yakıt bittiğinde dolması için tekrar pite girmek zorundayız. O sürede lastikler de değişiyor. Lastik değişimi ekstra zaman kaybettirmiyor. Yakıt dolarken lastik değişebiliyor. Aynı süre içerisinde de hatta pilot da değişebiliyor. O yüzden pilot değiştirmenin bir zaman karşılığı yok.
Selam sadece bir hoş geldin. Evet ya, DC'nin sesi kapalıymış deminden beri. Sen söyleyince açtım. O arada da takım içi muhabbete daldım gitti. Nasıl gidiyor? Valla düşe kalka gidiyor. Yani yarışın başında 10. başladık. Hemen kısa özet geçeyim. 10. başladık. Ben başladım. Daha ilk turda spin atıp 22. sıraya düştüm. Sonra ilk stintin sonunda ilk kaç? 13. sıraya falan gelmiştik. Ya da ilk onun içine mi girmiştik hatırlamıyorum ama ilk 4 saatin sonunda ilk onun içindeydik. Sonra yağmur başladı. Yağmurdan sonra da işler lehimize geldi. İkinci sıraya kadar yükseldik. Yağmurdan kuruya geçerken maalesef bir kazaya karıştık ve o bizi bayağı bir geriye götürdü. O sürede de bu arada birkaç sefer pite girerken hız sınırını geçtik. İki defa sanırım. Ceza aldık. Yani ekstradan durduğumuz başka şeylerimiz de oldu. Ona rağmen şu anda yarışın yarısını yeni geçtik. Daha yani 11 saat, 11,5 saat kaldı. 12 saati devirdik işte, 12,5 saati geride bıraktık. Yani hala 3. sıradayız 22 takım arasından. Kötü değil. Önümüzdeki takımla 2 tur farkımız var. 2 tur önümüzdeler. Liderle 5 tur farkımız var. Ama tekrar yağmur yağacak. Her an her şey olabilir. O yüzden yarış sonuna kadar, bu 11 saat 27 dakika bitene kadar bırakmak, pes etmek yok. Sonuna kadar buradayız. Eyvallah, sadece bir teşekkür ederim. Yapılan hatalar takım içinde gerginliğe sebep veriyor mu? O kadar strese sokuyor mu bu oyun sizi? Mesailer yüzünden ben yayınları hep sessiz izleyebiliyorum. Ya birbirimize karşı kesinlikle kırıcı olmamaya elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Sonuçta eğlenmek için bir araya gelmiş insanlarız. Tutkusunu duyduğumuz, sevdiğimiz bir şeyi hobi olarak yapıyoruz. Kimse sonuçta bu işten para kazanmıyor. Keyif almak için yaptığımızdan dolayı da
GT3 13.
tabii ki hata yapan zaten hani ya özür dilerim ben hata yaptım dediği için zaten kimsenin de ya niye öyle yapıyorsun, senin yüzünden böyle oldu falan gibi bir yaklaşımı olmamıştır. Olamaz da, öyle bir şey olursa da bizim takımda zaten yer bulamaz.
GT3'ten daha zevkli değil mi LMDH?
Geçmişte de oldu bu arada öyle arkadaşlar, maalesef aramızda bulundular.
O da son varlıkları oldu bizim aramızda.
Benim için de daha zevkli.
<laughs> Yapacak bir şey yok, gönderdik onları
Efendim?
Benim için daha zevkli.
yani.
Ben seviyorum.
Abi ben hiç GT3 abi çok böyle şey ya, hantal geliyor.
Soru çok güzel soru Emir. Yani GT3'ten daha mı zevkli tartışılır ama bu da çok zevkli.
Evet.
Yani hızlı olması çok güzel. Bak Volkan yine bir gaza geldi, aradan kafa gösteriyor falan. Abi bak diyorum ki
Yok ya vallahi öyle bir niyetim yoktu.
onun yerine erken salacağım, virajdan iyi çıkacaksın. Her zaman buna odaklanacaksın. Her zaman.
Planlanmış bir hareket yoktu yani orada.
Tamam, okey.
<laughs> Bir hata oldu.
Olur canım abi.
Volkan çok iyi ya. Şey sakin sürüyor. Önceki yarışlarda da öyleydi.
Şimdi sakin derken derken
Yok, güzel gidiyor canım.
Yani kendi içinde gelgitlerim var, onu biliyoruz.
<laughs>
Ama hani bilmiyorum, öğretmenlikten herhalde gelen bir şey. Şey yansıtmıyorsun gerginliğini. Benim tam tersimsin ya.
yok ya.
Oo, çok güzel soru geldi chatten. Şimdiye kadar 24 saat yarışlarda en iyi sonucunuz neydi abi? Sanırım 7-8 tane birinciliğimiz var. Bir o kadar ikinciliğimiz de vardır. Üçüncülüğümüz de var. En iyi sonucumuz tabii ki birincilik. Var. Çokça var.
Var.
4 yıllık takımız yani.
LMDH'da bu ilk olacak ama.
Niye sizin birinciliğiniz? Ha, 24 saatte yok, evet.
24 saatte yok, 6 saatte var bizim birincilik birkaç tane.
Doğru. 6 saatte birinciliğiniz birkaç tane var, doğru.
İkinciliğimiz var, üçüncülüğümüz var. Monza ikinci mi olduk, üçüncü mü Emirhan?
2.
2 diye hatırlıyorum oradan, aynen.
İki. İki, iki. Monza'da ikinci olmuştu. Ama ilki en güzeliydi. Hockenheim, Cadillac. 6 saat birinci ve iki kişi katıldık.
Ha. İlki tabii canım.
He.
<clears throat> En keyif aldığın, unutamadığın zafer anısı hangisi? Ya birincilik değil de sanırım en son bir 24 saat Spa yarışında 5. olmuştuk. Son tur, 24 saatin son turu. 5. olan takım, biz 6.ydık. 5. olan takımın yakıtı bitti. Son şikanı dönemedi Spa'da ve adamları 24 saatin sonunda son dakika geçtik, 5. olduk. Ya birincilikten alacağım zevkten daha çok zevk aldım. Çünkü artık altıncılığı kabullenmiştik ama öyle baktığında olaya ilk 5'e girdik abi. Çok iyiydi yani. Bir de Eray'ın da olduğu bir Le Mans 24 yarışını lider bitirmiştik galiba. O zafer de çok iyiydi. Onu da hiç unutmam. O çok keyifliydi. Aa, bir de şey var. 10 saat Petit Le Mans diye bir etkinlik var. Yılda bir kere oluyor. Road Amerika'da. Road Atlanta'da.
Abi orada 7 liderden 7 tur geriye düşmüştük. Yarışın son 4 saati kala mı 3 saati kala mı ne? İkinciye 7 tur fark atmış bir şekilde öndeydik. Yani yarışın sonunda en azından ikinciye 7 tur fark atıp lider bitirdik. Herkesin başına olay gelmişti. Yani birinci olabileceğimiz artık imkan vermiyorduk yani. Ama oldu. Hem de 7 tur farkla falan yani. O yüzden hani bu dayanıklılık yarışlarında hani abi 13.lüğe düşmüşsünüz artık niye yarışıyorsunuz ki falan. Asla öyle bir bakış açısı yok abi. Her zaman sonuna kadar devam. Ha illa böyle mi olacak sonuç? Tabii ki böyle olmayabilir. 15. de bitirebiliriz yarışı. Ama o yarışı tamamlamak en önemli tecrübelerden biri. Çünkü o süreçte bir yandan hala öğreniyorsun yani dayanıklılık yarışından nelere dikkat etmek gerekiyor, neler olabiliyor, olaylardan kaçacak bir sürü şeyle karşılaşıyorsun. Tecrübe ediniyorsun. O yüzden
Canlı örnek var. Pembe Cadillac.
Evet abi, adamların başına gelmeyen kalmadı ya. Bir de kendi kendilerini yapıyorlar. İki önümüzde değil mi onlar? Evet.
Evet.
Pembe de pembe de değil, o garip bir şey o.
Pembe de değil.
Şey, fuşya.
Lilamsı bir şey. Garip bir renk var.
Mor desen mor değil.
Lavanta, lavanta moru.
Hah, lavanta olur bak, evet.
Ya da fuşya mı denilir ona?
Onu bilmiyorum.
Bir kadına sormak lazım o rengi.
Evet, renklerin çünkü öyle ara renklerin isimleri çok acayip yani.
Yavru ağzı.
Her sektörde farklı isimleri var bir de.